Evet sevgili dostlar. Bilenler bilir. Her hafta böyle kamera karşısına geçip YouTube'da bir takım videolar çekmek gerçekten zordur yani. Özellikle bir de yüksek enerjiyle olman lazım. Yani buraya geçtiğin zaman böyle enerjin düşük, normal konuşman gibi olamıyor. Çünkü insanlar izlemez. Ben de izlemiyorum. Ben de dinlemiyorum. Öyle bir şey. Ekranda gördüğün insanı canlı görmek istiyorsun. Öyle bir psikoloji var. Ama ne yapayım? Her hafta kendime de böyle bir hedef koyduğum için 2 senedir, işte 1,5 senedir beni takip edenler bilirler. Her hafta haberleri takip ediyorum. Takip ettiklerimi size paylaşıyorum. Bazen paylaşmak için takip ediyorum. Bazen takip ettiklerimi paylaşmak için takip ediyorum, paylaşıyorum. Anlayın siz onu. Yani netice itibariyle hem kendime faydası oluyor hem de beni takip eden ve bu videoları düzenli olarak izleyen 500-600 değerli dostum için de faydalı oluyor ki takip ediyorlar. Öyle de bana mesajlar geliyor. Şimdi bu hafta haberlere bakıyorum. Yani Türkiye gündemini de takip ediyoruz. Dünyayı da takip ediyoruz. İngiltere'de takip ediyoruz. Türkiye gündemi böyle yani arala görele günlük neler değişiyor. Burada Türkiye'de bir günde olan şeyler burada bir ayda bile olmuyor. Yani İngiltere'de bir ayda bile olmuyor. Düşünün burada yani başbakan istifa etti. Pardon, başbakanlıktan zaten istifa etmişti. Eski başbakan Boris Johnson var ya, şu saçları şey olan adam. O şimdi milletvekilliğinden istifa etti. Aman Allah'ım çok büyük bir şey böyle anlatıyorlar ya. Bu bize zaten standart. İstifa etmek demiyorum. Yani yaşanan hadiseler, o tarz hadiseler. 24 saatteki yaşananlar falan böyle haber bültenlerinde şu oldu, bu oldu, o ona açıklama yaptı, o buna bilmem ne yaptı, o bilmem ne yaptı falan böyle haberler bizim için komik şeyler tabii. Türkiye'den baktığın zaman İngiltere'ye, İngiltere'nin gündemi komik. Ama biz yine de bakalım. Özellikle İngiltere'de iş yapacak, İngiltere'de yaşayanlar için bence bu haberler değerli. Ben bunu böyle tanıtımını yapıyorum. İngiltere'de yaşayan dostlarımız için The Week Junior diye bir dergi var. Bu The Week'in normali de var. Junior bizim delikanlı için aldığımız bir dergi ama burada da çok güzel özet haberler veriyorlar. Hem İngilizce pratik yapmak isteyenler için çok güzel bir dergi. Hem de haftanın özetini görmüş oluyorsunuz. Şimdi Boris Johnson istifa edince tabii iki tane daha milletvekili istifa etti. Bu arada önemli, yani Muhafazakar Parti'nin iki milletvekili istifa etti. Şimdi İngiltere'de iki tane büyük parti var. Bir muhafazakarlar, Tory'ler deniyor herhalde onlara, Tory'ler. Diğeri de İşçi Partisi. İki ana parti var. Bu iki parti arasında işte 100 yıldır sürekli iktidar değişmiş. Bir o gelmiş, bir o gelmiş. Şimdi son işte 10-12 yıldır falan muhafazakarlar var ve biz bu muhafazakarların bir kısım ırkçı yaklaşımlarından biz de rahatsızız. Burada yaşayan yabancılar olarak biz de hissediyoruz. Bir takım sıkıntıları hissediyoruz. Ha öyle Türkiye'deki gibi yani sokakta bize kimse bağırmıyor bilmem ne, öyle bir şey olmuyor tabii ki. Ama yaptıkları uygulamalar, göçmenlik karşıtı yaptıkları bir takım kanunlar, uygulamalardan hissediyoruz zaten. Ve ayrıca ekonomiye de bunlar böyle çok zarar veriyorlar. Yani liberal politikaları yok, daha muhafazakar politikaları var. Bence İngiltere ekonomisine zarar veriyorlar açıkçası. Şimdi bu Muhafazakar Parti'nin içerisindeydi Boris Johnson ve milletvekili olmuştu. Adam bundan kaç sene, 11-12 sene önce ya da pardon, bayağı yok, 2001 yılında ilk milletvekili olmuş muhafazakarlarda. Oradan sonra işte Londra Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Tayyip Erdoğan'ın gelişi gibi oldu hikayesi de zaten. Londra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan da İngiltere Başbakanlığı'na geldi. Önce Dışişleri Bakanı oldu, sonra Başbakan oldu. Fakat sonra da bu Covid döneminde tabii böyle biraz farklı, garip açıklamaları da vardı. Biraz aynı Donald Trump'a benzetiyorlardı. Saçı başı da benziyor zaten. Bu adam o dönem herkesi böyle eve kapatırken kendisi 2 yıl içerisinde defalarca Başbakanlık ofisinde parti vermiş. Yani insanlara koyduğu yasakları kendisi uygulamamış. Mesela bir yasak vardı. 6 kişiden fazla bir evde toplanamazsınız diye bir yasak vardı. O dönemleri hatırlayın, unuttuk yani. Sanki geçen yüzyıl olmuş gibi şu an, değil mi? Adam o partilerle o yasağı kendisi delmiş ama bunu gizlemiş tabii ki. Sonradan ortaya çıkıyor. Şimdi bundan dolayı adam başbakanlıktan istifa etmişti zaten. Yerine Rishi Sunak, kendi o zamanki ekonomide Hazine Bakanı gelmişti. O da ayrı bir hikaye, tartışmalı bir hikayeydi. Neticede şimdi adam hakkında ciddi bir soruşturma yürütülüyor. İşte milletvekilliği ile ilgili bir ceza süreci olacak o partilerden dolayı diye adam istifa ediyor. Adam istifa ettiği için 2 tane milletvekili de istifa ediyor. Ve Muhafazakar Parti'nin güçlü milletvekilleri istifa ediyor. Böyle olunca şimdi acaba işte herhalde bir 6 milletvekili daha istifa ederse mecburen seçime gitmek zorundalarmış. Öyle bir şey varmış yani sayılardan dolayı. Tam o detayları bilmiyorum. Gerçekten bazı şeyler İngiltere siyasetinde de karışık, karmaşık. Yani İngiltere'de birkaç şeyi tam olarak kimse anlamıyor. Bir, eğitim sistemini kimse tam olarak anlamıyor. İki, belediyeler. İşte bizde bellidir ya, şehirler bellidir, işte ilçeler bellidir, muhtarlıklar bellidir. Burada öyle bir şey yok. Çok karmaşık o sistem. Üç, siyasetteki bu durumlarda bir takım teamüller var. Normal yazılmamış kurallar var. Yani onları burada ancak yıllarını vereceksin ve bu işe kafa vereceksin ki bilirsin. Normal vatandaş bile bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyorlar yani. Dolayısıyla İngiltere'de son birkaç günün gündemi bu. Geçelim Boris Johnson'la ilgili haberler. İşte milletvekilliğini bırakması, onunla ilgili karşı İşçi Partisi'nin başkanı, adını bile bilmediğimiz bir adam. Adam çünkü şey yani çok pasif bir adam. İşçi Partisi o adam nasıl getirecek şeye, iktidara bilmiyorum. İşçi Partisi gelmek istiyor şimdi next sonraki seçimlerde. Ama zannetmiyorum yani, gelemez. Ve Manchester City kazandı. Malum dün Şampiyonlar Ligi Türkiye'de İstanbul'da oynandı ve Manchester City Milan'ı yenerek Şampiyonlar Ligi finalinde zirveyi aldı yani.
Benim hiç alışık olmadığım bir dil olduğu için kupayı aldı. Pegasus. Malum şimdi yurt dışında yaşayanların böyle sürekli takip ettiği şeyler vardır. Uçak biletleri mesela bunlardan bir tanesi. İşte yaz tatili zamanları, ne zaman gideceksin, nasıl olacak? Ya da Avrupa'dakiler işte Sıla yolu, arabayla gidilecek, şu yoldan gidilecek, bu yoldan gidilecek falan. Şu günlerde mesela şu an yazın arabayla gideceklerin son birkaç haftadır gündemi bu. İşte nereden gidelim? Şuradan mı gidelim? Sırp'tan mı geçelim? Yok Bulgar'dan mı geçelim? Yok Yunan'da şu varmış. Yok işte Almanya'da böyle bir şey varmış. Yok İtalya üzerinden gidersek, gemiyle gidersek böyle bir avantajı varmış, eksisi varmış falan. Bu muhabbetler çok olur. Bizim gibi arabayla gitmeyi sevmeyenler de uçak muhabbeti yaparlar. İşte Türk Hava Yolları'nın bir kampanyası varsa aman şuradan uçalım. Yok ya Londra'dan uçalım daha ucuzdur. Yok bilmem ne. Tabii birçok havayolu şirketi olmasına rağmen iki tanesi Türk. Daha önce Atlas vardı, kapandı, pandemide dayanamadı. Pegasus da devam ediyor. Onlar da Stansted Havalimanı'ndan ekstra seferler koymuşlar. Haber diye anlatıyorum yani sizin için haber değeri varsa. Şimdi bu bence enteresan bir haber. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere yeni bir yüzyıl için anlaşma yapmışlar. Yani bu önümüzdeki yüzyıl için yeni bir Atlantik Ortaklığı diye yepyeni bir anlaşma yapmışlar. Aslında bence eski anlaşmayı okudum detaylarını. Eski anlaşmayı revize etmişler, yenilemişler, güçlendirmişler. Bu bizi niye ilgilendiriyor? Bence bu haberin devamına, yani bu anlaşmayla ilgili olan bundan sonraki haberlere bakmak lazım. Ben Türkiye'den ihracat yapan, büyük bir ihracatçı olsam buradaki anlaşmanın detaylarını ıncık cıncık öğrenirim. Yani kesinlikle öğrenirim. Çünkü İngiltere ile Amerika'nın bu tarz bir bağlantısı ve bu tarz bir anlaşması eminim Türkiye'yi de çok etkileyecektir. Türkiye'den dünyaya yaptığımız ihracatı. Çünkü Çin'e karşı bir blokaj koymaya çalışıyorlar. Oysa ki zamanında Dünya Ticaret Örgütü ki Amerika'nın ya da İngiltere'nin işte hepsinin kontrolünde olan bir örgüt, Çin'le kotaları kaldırarak bu süreci başlatmıştı. Çin'in büyüme sürecini başlatmıştı. Ki şu anda Hindistan Çin'i de geçti. Yani hem nüfusu itibariyle Çin sanırım çok yaklaştı ya da geçti. Hem de iş gücü itibariyle ve potansiyel o üretim, yani ucuza iş gücü bulunduğu ülkeler bazında Hindistan şu anda çok ciddi bir Çin'e karşı rekabette ön saflarda yer alıyor açıkçası dünyada. Bence bu anlaşma önemli. Amerika ile İngiltere arasında yeni bir anlaşma yapılmış, Atlantik Ortaklığı diye. Hatta Rishi Sunak Twitter'da paylaşıyor. United, birleştik, yani birleşiyiz ya da biriz anlamında.
bir paylaşımda bulunuyor. Bu bence Türkiye'deki ihracatçılar için önemli bir şey. Tabii Türkiye'deki yeni hükümet, Maliye Bakanı, yeni gelen Merkez Bankası Başkanı İngilizlerin de gündeminde, Amerikalıların da gündeminde. Goldman Sachs'tan bir açıklama yapılmış. Politika faizinin %40'a çıkarılması. Şu an %11, %12'lerden, %14'lerden neyse artık. Zaten yani gerçekten realde öyle bir faiz olmadığı için kimse aklında tutmuyor herhalde. Ekonomistler bile ancak işte ders verenler falan aklında tutuyordur. Çünkü gerçek reel faiz %40'larda şu an Türkiye'de. Kimse kredi bulamıyor. Yani ev satan arkadaşlarımız var. Evi satacak, karşı taraf kredi alması lazım. Alabilecek bütün şartları haiz ama alamıyor. Neden? Banka vermiyor. Buna benzer bir sürü sıkıntı var. Dövize çeviremiyorsun paranı. Çünkü döviz kısıtlaması var. Günlük 5000 dolardan daha fazla döviz alamıyorsun mesela bankadan. Yani garip bir şey ya. Böyle Mısır'ı andıran, yani Mısır'ın o sıkıntılı zamanlarını andıran haller. Tabii ki çok şükür öyle değiliz ama maalesef öyle. Ankara'daki roket fabrikasındaki patlama mesela, bunlar çok enteresan yani. Bunlar işte Orta Doğulu bir ülke olduğumuzu gösteriyor. Yani basit kurallar, basit kaidelerle, yönetmeliklerle idare edildiğimizi, devlet otoritesinin çok zayıf olduğunu gösteren haberler bunlar maalesef. Tabii ki burada da oluyor. Yani İngiltere'de de oluyor ama nispeten yani kıyasla çok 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 az. Yani çok çok az. Maalesef Türkiye ile ilgili bu haberleri okudukça üzülüyoruz. Vize meselesi. Bu bana çok soruluyor. Yani deniyor ki işte Avrupa tabii haberlerde çok çıktığı için işte Volkan Konak Avrupa'da konseri var gidemedi falan. Adam Twitter'dan paylaşmış ya da işte sosyal medyadan. Schengen vizelerinde ciddi bir sıkıntı var. Doğru. Yani bunu biz de duyuyoruz. Birçok işte haberlere de yansıyor. İstatistikler var, rakamlar var vesaire. Ama şöyle bir durum da var Türkiye'den görülmeyen. Daha doğrusu Türkiye'deki insanların belki fark etmediği haberleri izleyenlerin. Çok fazla başvuru da var. Yani normale göre mesela 2 katı 3 katı başvuru da olmuş olabilir. Bundan dolayı da istatistiksel olarak bir düşüş ya da adamların bir korkusu olmuş olabilir. İkincisi, bakın Avrupa'nın hep ben şu seriyi takip eden, bu haberler serisini takip eden herkes bilir ki ben ısrarla söylüyorum. Çünkü bütün haberlerde hep önüme çıkıyor. Temel olarak İngiltere'de de belli başlı haberler vardır. Eğitimle ilgili çok haber olur. İşte siyasetle ilgili ufak tefek haber olur. Bir de göçmenlik. Yani ekonomi tabii, ekonomi mutlaka oluyor ama göçmenlik haberleri sürekli her gazetede, her haber bülteninde illa bir göçmenlikle ilgili bir şey geçer. Çünkü bu adamların en büyük korkusu kontrolsüz göçmen. Kontrol edemedikleri gelen insanlar. Bizdeki gibi değil. Bizde işte hala sayısı tam net olmayan 5 milyonla 13 milyon arasında söylenen o göçmenler kontrolsüz. Yani görüyorum İstanbul'da işte yani. İstanbul düzeliyor derken şu anda berbat bir hale geldi. Trafikten tutun her yere korkuyorsun yani. Adam Senin dilini bilmiyor, Türkçe bilmiyor, sana saldırıyor falan. Yani böyle bir tipler çıktı ortaya. Değişik değişik böyle mafyavari tipler, çeteleşmiş. Suriyeli çeteler var. İşte haberlere yansıyor. Esenyurt'ta işte iki çete kavgası, 5 ölü, 3 yaralı bilmem ne ne. İki Suriyeli çete birbiriyle kavga etmiş. Yani böyle bir şey var. Çatışmış mesela. Şimdi bunu anlamak lazım bakın. Yani beni izleyen varsa uluslararası ilişkilerle ilgili diplomatlık yapanlar vesaire. Burada yaşamadan, bu adamların ne düşündüğünü, nasıl hissettiğini fark etmeden bununla ilgili yaklaşımlarınızı yapamazsınız. Yani şimdi mesela Hakan Fidan Dışişleri Bakanlığı'na geldi değil mi? Ya da Dışişleri Bakanlığı'ndaki diplomatlar. Ya Avrupa'yı sıkıştıracaklar mesela. İşte ya bizim işte bu Schengen iş adamlarımıza böyle böyle yapmayın, bilmem ne yapmayın diyeceksiniz ya. Bunu demeden önce adamlara mantıklı bir gerekçe, mantıklı bir yol sunmalısınız. Demelisiniz ki mesela işte bizim iş adamlarımıza biz özel bir şey vereceğiz. İşte şu şu standartlarda olanlara bir pasaport vereceğiz. Ya da biz bir ön vize vereceğiz. Çok kolay olacak o tabii iş adamlarına. İşte ticaret odasına kayıtlı, şu kadar bilmem nesi olan, bu kadar bilmem nesi olanlara Schengen vizesi alabilir diye bir kağıt vereceğiz. Atıyorum yani, bilmiyorum. Avrupa'yı rahatlatmak için ortak bir şey yapmanız lazım. Yoksa bu adamlar o gelenlerin içerisindeki Suriyeliydi, Mısırlıydı, Türk vatandaşı olmuş insanlar da olabilecek diye adı Abdülmenaf diye almaz adamı yani. Öyle anlayın durumu diye söylüyorum. Ama İngiltere ile ilgili büyük bir sıkıntı yok şu an vizelerde. O çok soruluyor. Ama şey kısmında çok başvuru var tabii. İngiltere'de oturum vizesiyle ilgili. Yani İngiltere'de işte yatırımcı vizeleri şu an bir tane var zaten yatırımcı vizesi olabilecek bir vize. Onunla ilgili bizim vize tarafına bir de benim bir videom, tabii video çektim vize ekibi için. O videodan sonra bayağı bir yüklenme oldu. Ben de görüşüyorum. Günlük ortalama işte günde 2-3 aileyle görüşüyorum. İnsanlar yani yurt dışına gitmek istiyor. Ya ben nerede o kitap? Burada mı? Nereye koydum? Ya düşünün ben bunun için yani Ankara Anlaşması ile gelenlerle ilgili bakıyordum da. Bakın Büyük Göç diye bir kitap yazdım. Bu kitabı niye yazdım? Baktım binlerce aile buraya geliyor. 70 binden fazla aile İngiltere'ye geldi Ankara Anlaşması'nın son sürecinde, son 5 yılda. Önce ben de kızıyordum bu insanlar niye geliyor diye. Yani gidin ülkenizde kalın. Suriyeli göçmenler gibi ülkenizi terk etmeyin, kaçmayın diyordum. Ama sonra insanların yani her birinin kendi aile denklemi içerisinde mantıklı olduğunu fark ettim. Çünkü bir yerden sonra yani toplumu düzeltemiyorsan kendini kurtarma derdine düşüyorsun. Bu insani bir davranış yani doğal bir davranış bu. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Ben de o yüzden İngiltere'deyim. Biz de ailecek o yüzden İngiltere'de yaşıyoruz. Böyle bir hakkımız varken, böyle bir elimizde imkan varken bunu değerlendirdik açıkçası ve 16 senedir de İngiltere'de yaşıyoruz. İşte bu göçü kontrollü bir şekilde yapalım. Türkiye açısından söylüyorum ben. Yani biz yurt dışına beyin göçü yapıyorsak bunu da kontrollü yapalım. Bu beyinlerimizi terk etmeyelim kendi hallerine. Yalnız bırakmayalım gittikleri gurbet elde diye bu kitabı yazdım. Ve tamamen sosyolojik bir analizdir. Çok sıkıcı olmamaya çalıştım. Öyle istatistikler bilmem neler falan boğmamaya çalıştım.
Ve ben bunu tamamen hediye ediyorum. Yani isteyenlere de PDF'ini gönderebilirim. Bana aşağıdaki e-mailden yazarsınız. İlgilenenlere PDF kopyasını yollayabilirim. Diplomatlara, işte akademisyenlere, gazetecilere hediye ediyorum. Seçimden önce yazdım aslında. Seçimde şimdi dedim, seçimden önce hediye edersem, çok fazla dağıtırsam insanlar yanlış anlar, garip karşılarlar. O yüzden de yapmadım açıkçası. Şimdi bu The Week Junior'da birkaç haber vardı. Tabii Hindistan'da mesela yani bir İngiliz çocuğu, bunu okuyan bir İngiliz çocuğu nelerden haberdar oluyor? Bakın özet bir şey, dergi. Haftalık geliyor. Mesela Hindistan'daki tren kazasını anlatıyor. Hindistan'la ilgili bilgiler vermiş mesela. Bunlar enteresan, hemen haberlerde mesela yansımış. Apple'ın yeni sanal gerçeklik gözlüğü var ya, onu çok herkes övüyor. Tabii bu şeyi konuşmadık. Hani herkes çok bildiği için, konuştuğu için yapay zeka, ChatGPT ben de kullanıyorum. İnanılmaz bir şey yani. Bunu hala kullanmayan varsa aranızda kullanın. Ben hatta profesyoneline geçtim. Deniyorum şu anda. Geçen haftaki haberlerde anlattığım Covid-19 ile ilgili hatırlarsınız demiştim ki bir araştırma komisyonu kurulmuş. Türkiye bizim nelerle uğraşırken adamlar Covid'in önümüzdeki 100 yılda karşımıza neler çıkartabileceği, böyle bir pandemi bir daha olursa önümüze neler olabilir? Bununla ilgili tecrübelerimiz, hükümetin eksiklikleri, toplumsal davranış modelimizde şu an nelerle karşılaştık? İşte bu pandemiye biz nasıl tepki verdik diye ciddi bir araştırma yapıyorlar şu anda. Başında da eski savcılardan birisini koymuşlar, bir hanımefendi vesaire. Başka ne var? Ha bakın şu haber, şu Universal Basic Income diye bir şey var. Şimdi bu çok tartışılıyor. Nedir bu? Avrupa Birliği'nde de mi açıklanmış? Herhalde öyle bir şey. Bu bir hangi? Northumbria Üniversitesi'nde bir akademisyenin araştırmasıyla özellikle ortaya çıktı ve bununla ilgili bir şey de sordular. Hemen şurada ben onu bakmıştım. Nedir? Önce onu anlatayım. Şimdi Universal Basic Income dediğimiz şey Türkiye'de çok gündemde olmayan ufak tefek devlet destekleri var ya, işte geliri düşük olanlara, yaşlılara, hastalara işte bir takım destekler var malum. Ya da şehitlere, gazi yakınlarına vesaire. Burada da normal şartlarda Avrupa'da, Amerika'da olmayan bir şey bu. Avrupa'da şöyle bir şey var. Eğer gelirin belli bir rakamın altındaysa o rakamın üstünü dolduruyor devlet. Diyelim sana şöyle bir şey belirlemiş devlet. Yani genel mantık mesela İngiltere'den örnek vereyim. Devlet diyor ki senin İngiltere'de şu an için 1800-1900 sterlinden aşağı bir eve girmemesi lazım diyor. Çocuk sayısına göre değişiyor tabii bu. Diyor ki yani 1900 sterlinden aşağı sen para kazanmaman lazım diyor. Ama diyorsun ki ben iş bulamadım, sıkıntı yaşıyorum, 1000 pound kazanıyorum. O zaman diyor ki sana 900 pound'unu ben üzerine tamamlıyorum diyor. Tabii bunların bir prosesi var. Zor olmayan bir proses bu arada.
Bakıyor senin gelir durumlarına vesaire. Ondan sonra sana ayda 900 sterlin ödüyor sürekli. Şimdi bu araştırmaya göre diyorlar ki biz bununla uğraşmayalım arkadaş. Herkese direkt olarak 1600 sterlin mi, 1800 sterlin, 1600 sterlin diyor. 1600 sterlin direkt sabit bir maaş verelim. Çalışsın çalışmasın fark etmez. Bir insan 18 yaşını geçtikten sonra ona biz tamamen bir aylık bağlayalım. Bunu da hatta coin'le verelim. Özel bir bitcoin gibi işte bir kripto para yapacak İngiltere. Kendi kripto parası ya da yaptığı şeylerden. Onunla verelim. Yani böyle bir teori var şu anda. Tartışılıyor bu. Ve bununla da insanlar mutlu mu olacak yoksa sıkıntı mı yaşayacak? Tembelleşecek mi? Sağlığı nasıl olacak? Mental sağlığı nasıl olacak? Fiziksel sağlığı nasıl olacak? Bir araştırma yapmışlar. 30 kişi üzerinde yapmışlar aslında araştırmayı. Yani tabii ki 30 kişiye 2 yıl boyunca bu parayı vermişler. Tabii muhtemelen 300 kişi yapamadılar, 3000 kişi yapamadılar. Çünkü para çok büyük çıkacaktı yani üniversite için söylüyorum. Neticede bunun sonuçları sadece bu üniversitede yapmamış bu araştırmayı. Başka bir sürü kimse de yapmış. Nereden anlıyorum? Hemen şuradan WhatsApp'ta az önce kendime o linki göndermiştim. Belki paylaşırım sizlerle diye. Hemen şöyle yapalım. Burada bir soru sorulmuş. Universal Basic Income'la ilgili neler şey yapıyorsunuz diye. Şunu şuraya atayım da tam düzgün olsun ya. Okuyamıyorum siz kusura bakmayınız. Hemen şöyle yapalım. Bakın şimdi gönderdik. Evet. Şimdi burada Essex Üniversitesi de bir araştırma yapmış. Bak 2021'de. Yani üniversiteler bunun üzerine çalışmalar yapıyormuş. Farklı farklı üniversiteler çalışma yapıyormuş ama en son bu üniversitenin yaptığı çalışmayla biraz meşhur oldu bu olay. Son Northumbria Üniversitesi'nin. Burada anlatıyor. Diyor ki hükümet cevap veriyor. Diyor ki bu araştırmalar devam ediyor. Biz bunu yakından takip ediyoruz. An itibariyle böyle bir şey yapmayacağız. Yani yapmamızla ilgili bir durum yok. Çünkü insanlar endişelendi. Ulan komünizm mi geliyor? Hatta bazıları şöyle söylüyor. Yani haberlere yansıyan şeyler o araştırmanın sonuçlarında işte bu insanların ama hiç evi olmayacak, bir kiralık evde kalacak. İşte şusu olmayacak, busu olmayacak. Kişi başı ona verilecek bu para falan gibi söyleniyor. Ya da aile başı verilecek ya da kişi başı verilecek. Bu da hani şu an son dönemde çok konuşulan bir şey var ya, hani tek devlet, işte tek millet, tek bizim şey gibi oldu, siyaset sloganı gibi oldu ama tek cinsiyet var orada tabii. Hiç kimsenin evi olmayacak. Hiç kimsenin herhangi bir kendine ait bir şeysi olmayacak. Yani resmen global komünizm gibi bir şey oluyor.
Gerçi burada İngiltere'de biz yıllardır hep bunu konuşuruz. Yani kapitalizmin hani merkezlerinden birisi değil mi İngiltere yani? Önemli merkezlerinden birisi. Burayı görünce komünizmden çok da farkı olmadığını görüyoruz aslında ya. Neyse bu araştırma işte Essex Üniversitesi'nin araştırmasına göre de sonuç itibariyle yoksulluğu %5.7 oranında azaltacakmış. Yani böyle bir şey yapılırsa. Yani %5.7 oranında azaltması çok önemli bir şey midir? Yani 100 yoksul varken artık 94.3 yoksul mu olacakmış? O da şey var. Yani 130 bin Londralı yoksulu yoksulluktan kurtaracağını söylemiş. Gerçi az değilmiş rakam. Ama %3'lük de bir bütçeye ek bir yük bindireceği için bunu düşünüyoruz diyor. Bunu diyor takip ediyoruz diyor. Şimdi bu enteresan bir şey. Yani bu önümüzdeki 10 yıl için enteresan bir gelecek olabilir bizim için. Yani bu hani Covid'de denedikleri bir herkesi eve kapatma sosyal deneyden bahsediliyor ya. Mesela ben onun şey deneyine inanmıyorum. Yani bize aşı verdiler oradan işte bizim genetiğimizi bilmem ne yapıyorlar. Yani adamların buna ihtiyacı yok yani. Aşıyla bizim genetiğimize bir şey yapmalarına ihtiyacı yok. Kolanın içerisine bir şey koysa zaten yani birkaç ürüne yani aspirine, parasetamole bir şey koysa oradan da çözer olayı. Bizim genetiğimizi değiştirmek istese. Ama ya da hepimiz illaki bir iğne vuruluyoruz. İllaki bir şey alıyoruz. O yüzden ona inanmıyorum ama sosyal deney kısmına inanıyorum. Başka haftalık böyle çocuklara verilen haberlerden var mı? Böyle güzel bir haberler şeyi oluyor. Derlemesi oluyor açıkçası. Bakın mesela hep söylerler. İngiltere'de bazen böyle Türkiye haberlerinde özellikle solcu kesim derler ki İngiltere'de okullarda kapalı kızlar yoktur mesela. Kapalı çocuklar yoktur falan diye. Mesela hemen bak burada bir okuldan bir fotoğraf. Kapalı bir küçük kızımız. Gayet normaldir burada yani. Hiç kimse hiç kimsenin ne kıyafetine ne görüşüne açıkmış, kapalıymış, oymuş, buymuş. Kimse kimseye karışmaz yani. Evet. Bu haftalık bu kadar. Gündem yok yani. Size bir şey anlatmam için gerçekten böyle haber değeri taşıyan, evet İngiltere'de bu oldu, evet kraliyette şöyle bir skandal var, başbakan böyle yaptı, şöyle bir kriz var diyeceğim bir haber yok. Ama ufak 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 haftalık takip ederseniz aralardaki detaylardan İngiltere ile iş yaparken, Avrupa ile iş yaparken size eminim çok faydası olacak, birikimleriniz olacak. Şimdilik İngiltere'den selamlar, sevgiler.